Sevgili izleyenler, şu anda Yükselen Yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Ee, yaklaşık on yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
on yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Ee, hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten e, güveniyoruz. Klimamız e, demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz e, arıza ve e, hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Ee, yaklaşık beş yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da e, müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. E, fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Yasuba Grup olarak e, iki bin on dört yılında ticari hayatımıza başladık. Mehmet Kılıç olarak e, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Bingöl doğumluyum. kırk beş yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde yetmiş tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. dört tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. elli bir tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı on dört bölgesinde depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ee, Ceyhan'da e, bu e, oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık e, dünyanın çok küçük olduğunu bilin-, bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Ee, bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce. Ve yetmiş arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı on yedi tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Ee, daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha, e, yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuba'nın, e, anlamı şu, dört çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, e, güzel bir hayatım var. E, benim, e, şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ile bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Görüşme saat dörtte başladı. Görüşme öncesinde protokol kuralları gereği Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanlığı forsusunun yer aldığı Türk bayrağı çekildi. Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel kapıda karşıladı. İki lider gazetecilere poz verip görüşmeye geçti. Görüşmede iki liderin de farklı gündem maddeleri olması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzun zamandır dile getirdiği yeni anayasa gündeme taşıması, Özel'in ise ekonomik gelişmelerle ilgili konuşma yapması bekleniyor. Özel görüşme öncesinde parti meclisi ve M Y K'yı da toplayarak gündeme ilişkin son değerlendirmeleri parti yönetimiyle yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'i Beştepe'de kabul etti. Görüşmenin başladığını Ömer Çelik duyurdu. Öte yandan Sinan Ateş'in eşi görüşme bitiminden sonra bir açıklama yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanı'yla yaptığımız görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Ee, uzunca bir vakit ayırdı bize sağ olsun. Sizin huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Ee, Sayın Hasan Doğan Beyefendi ve e, Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç Beyefendi de bu görüşmeye katıldılar. Ee, bizi gerçekten e, uzun uzun dinledi. Ee, kızlarımı ve beni daha doğrusu. Onlar da uzun bir konuşma yaptılar, sohbet ettiler kendisiyle. Durumu anlattık, izah ettim, dosya hakkında konuştuk. Güzel bir görüşmeydi, çok olumlu bir görüşmeydi. Ee, çok memnun bir şekilde e, yanından ayrıldık, mutlu bir şekilde kızlarım da. Ee, yani deyim yerindeyse dertleştik aslında. O havada bir görüşme geçti. Tek talebim bir an önce yargılanmanın hızlı bir şekilde gerçekleşmesi ve adaletin yerini bulması. Kendisi de gerekenin yapılacağını söyledi hızlı bir şekilde.
Adana Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında Zeydan Karalar'ın mal varlığı ve belediyenin borcu damgasını vurdu. Başkan Karalar, Büyükşehir Belediyesi'nin borcunu dokuz yüz milyon T L olarak devraldıklarını ve iki yüz milyon T L'ye düşürdüklerini söyledi. Muhalif meclis üyeleri tarafından mal varlığının açıklanmasını istediğinde ise siz kendinize bakın, belediyelerinize bakın, memleketi batırmışsınız, yiyecek ekmeğe muhtaç etmişsiniz konuşması şeklinde yanıt verdi. Zeydan Karalar, akşam üzeri de belediye binasının kendisinin ve ailesinin mal varlığını içeren bir afiş astırdı. Ancak listede son dört yılın yer almadığı görüldü. Adana Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında Türkmenbaşı alt geçidine merhum Samet Güdük'ün adının verilmesi kararlaştırıldı. Karar oy çokluğu ile geçti. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partili üyeler ret oyu verdi. Adana Büyükşehir Belediyesi Özel Kalem Müdür Vekili Samet Güdük, on iki Şubat günü öğle saatlerinde uğradığı silahlı saldırı sonrasında hayata döndürülmeye çalıştığı hastanede yaşama veda etti. Evli ve iki çocuk babası Samet Güdük bin dokuz yüz seksen dört doğumluydu. Yüreğir'de bebeklerini kucaklara alan annelere ilk hediye belediyeden geliyor. Yüreğir Belediyesi yeni bebek heyecanı yaşayan ailelerin ihtiyaçlarının giderilmesine katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirdiği Hoş Geldin Bebek projesiyle ebeveynlerin mutluluklarına ortak oluyor. Yüreğir Belediyesi ekipleri ilçede doğum kayıtlarını takip ediyor. Yeni bebek sahibi olan aileler evlerine ziyaret edilerek bebeğin temel ihtiyaçlarını içeren battaniye, şampuan, sabun, pişik kremi, bebek bezi ve ıslak mendilden oluşan set hediye ediliyor. Ayrıca ilk altı aylığa kadar olan bebekler için aileler belediyenin dört yüz kırk dört seksen kırk dört numaralı çağrı merkezinden ulaşabilirler. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Sevgili izleyenler, şu anda yükselen yapı demir döküm bayideyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Ee, yaklaşık on yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
on yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Ee, hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten e, güveniyoruz. Klimamız e, demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz e, arıza ve e, hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Ee, yaklaşık beş yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da e, müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. E, fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now.